Hamlemiz agresif bir tutum mu, yapıcı bir bakış açısı mı tercih edelim? Atak mı davranalım yoksa geri çekilip arkadan mı saldıralım?
Bırak geçsin.
Emin miyiz? Ya bu işin geri dönüşü yok.
Eminiz eminiz.
Ne zaman büyüyeceksin oğlum sen? Ha? Hala benimle oyun oynama derdindesin. Bu kadar zaman geçti. Bir arabaların boyu büyüdü.
Bir eve bir tane abi yeter. Ben de halimden gayet memnunum. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Geçiş üstünlüğü bizdeydi ama Doruk Bey.
İşte bu hayat bu kadar acımasız Keremcim. Yani bir yatakta bütün dengeler değişebiliyor. Hey abi sen ne yaptın? Fethettin mi Ankara'yı bizim için? Yani Sarsılmazlar ailesinin gücüne güç kattın mı başkentte?
Öyle sayılır, öyle sayılır da sen hayırdır bu saatte? Nereden geliyorsun? Ha, bugün toplantı var biliyorsun değil mi?
Ya ayrıntı vermek istemiyorum ama yani bayağı yorucu bir geceydi. Ya senin Ankara'daki iş performansın gibi olmasa da bizim de ufak tefek bir fener söndürme operasyonumuz vardı. Ve sanırım bugün bütün gün uyuyacağım.
Konu tartışmaya kapalı. Yarım saatim var, hazırlan. Beraber çıkacağız.
Ya şu evde resmen zulüm görüyorum ama.